Kaçıyorsun benden, yakmış gidersin. 3. ayın 3'ü 2023'te yazmışım. Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde sizlere gelsin. Sen benim yüzümden ayrılma işte. Azap verme bana, çekerim aşktan. Vicdan azabını çektirme içten, kaçıyorsun benden, yakmış gidersin. Elimden ne gelir? Gönlüm sevmiştir. Atarım içime, üzülme yeter. Yazılmış çekilir, çekerim kader. Kaçıyorsun benden, yakmış gidersin. Gökçeoğlu sevgi çok da çekerek. Sevgisini yazar damdan düşerek. Gönlümde hep boşa konar taşarak, kaçıyorsun benden, yakmış gidersin.